Evet değerli arkadaşlar, harfler, sülüs harfler birinci satır videosundaki problem nedeniyle yeniden harfleri yazmaya karar verdim. Sizinle paylaşacağım. Fakat bu sefer harflerin tamamını bir videoda değil, bir veya birkaç harfi videolara aktarmaya çalışacağım. Kısa videolar olmasını istiyorum. O yüzden bugün sizinle ilk önce tabii alfabemizin yani birinci harfi olan Elif'le başlayacağız. Elif harfini yazım kuralları ile ilgili bildiklerimi paylaşmaya çalışacağım. Biraz iri bir kalemle yazacağım. Tabii daha iyi görülebilmesi için normalde sülüs kalemi değil, bu celi bir kalem. Fakat sülüs özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar malum daha önce bahsettiğim bir konu var. Onu hemen buraya not alalım. Bu açılar vardı. Bizim nokta açımızda 55 derecelik bir açıydı ve aynı yönde eni boyuna yakın sadece bir miktar, burası eni olarak kabul edersek boyunun bir miktar eninden uzun olması gerekliliği vardı. Yani çok az. Bir kalem ağzı kalınlığı kadar belki. Dolayısıyla tam bir kare formu değil. Dikdörtgen formu da diyebiliriz buna ama çok büyük bir fark olmadığı için kareye daha çok benziyor, andırıyor. Dolayısıyla ortaya çıkan eksenleri söz konusuydu. Bunları da yazının genel akışına, harflerin duruş formlarına, karakterlerine yansıdığını bahsetmiştim. Şimdi noktamızı yaptıktan sonra Elif harfimizin yazmaya başlayalım. Elif harfimiz için yine noktada 55, çizgide 75 derecelik açı kullanacağımızı söylemiştim. Yine 75 derecelik bir kalem açısıyla başlayacağım Elif harfime. Şöyle bir ortalama yapalım. Evet. Şimdi ben Elif harfi çalışırken arkadaşlar şöyle bir yöntem kullanıyorum. Belki siz de aynı yöntemi kullanarak çalışabilirsiniz. Satır çizgimize dik bir çizgi hayal ediyorum. Şimdi ben çizeceğim tabii bu çizgiyi. Tam 90 derece inen bir çizgi var olduğunu düşünüyorum. Ve bu çizgiye kalemimin vahşi ucu, yani ilerideki ucu, vahşi ucu, bu çizgiye dokunacak şekilde 75 derecelik bir açıyla kalemimi koyuyorum. Bakın çizgi buradan geçiyor. Tam görülüyor mu bilmiyorum ama şurada bir kurşun kalemi çizdim. Hafif bir çizgi var. Bu çizgiye kalemimin vahşi ucunu dokunacak şekilde koyduktan sonra arkadaşlar Çizginin üzerinde, yani çizgiye yapışık bir şekilde aşağı doğru inmeye başlıyorum arkadaşlar. Açıyı değiştirmiyorum. Kalem açılarıyla oynamıyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan bir husus, asla sola doğru gidiş yapmıyorum. Aşağı doğru giderken arkadaşlar yavaş yavaş artık o kurşun kalemle çizdiğim çizginin üzerine çıkıyorum. Ve o çizginin üzerine yavaş yavaş çizgiyi taşıyorum. Arkadaşlar şu anda çizginin 3'te 2'si geçti. Solda kaldı. Sağda 3'te 2'si kaldı. 3'te 1'i solda kaldı bu çizginin içinde. Onu gözümle takip ediyorum. Tamamı, çizginin tamamı kurşun kalem çizgisinin sağına geçtiğinde, ki şu anda o gerçekleşti. Yani ünsü ucum artık çizgiye temas ediyor. Başlangıçta vahşi ucum temas ediyor idi. Şu anda ünsü ucum temas ediyor. Bu arada hafif bir yay halinde aşağı ve sağa doğru ilerleyerek elfimizin 3'te 2'lik kısmını bitirmiş olduk. Buradan sonra artık sağa gidiş kesinlikle yok. Buradan artık toparlama dediğimiz son kısım, bitirme kısmını, malum orada bir dış kavis söz konusu ve kalemin dikleşerek inceltilmesi ile sonuçlandırılması gerekiyor. Tabi bu tür kalın kalemlerde bu incelik, yani bitiş inceliği zayıf kalacağından sülüste gerek olmayabilir ama şurayı hafifçe bir dolgun hale getirelim arkadaşlar. Çok sivri, gözü rahatsız edecek şekilde, batacak şekilde iğne gibi bir bitiş pek hoş olmuyor çünkü. Şimdi dikkat edelim tekrar. Yukarıdan başladık. Aşağı doğru, hafif sağa doğru gelmeye başladık. Ve çizginin sağına geçtikten sonra çizgiye yapışık bir vaziyette ünsü ucumuz aynı çizginin hizasında bitirdik. Arkadaşlar bu şu demek oluyor. Tepe noktasından giren çizgi uç noktasından çıkmış oldu. Yani bir başka deyişle aslında yarım nokta kadar bu harfi biz sola yatırmış olduk bu vesileyle. Bakın çiziyorum. Dik bir çizgi. Şöyle tekrar edelim.
Tepe noktasından giren çizgi, bitiş noktasından temas eden çizgi. Yarım nokta gibi sola yatırdık. Malum dik çizgilerimizde biz yarım nokta kadar sola yatırıyor idik zaten. Bu bilgiyi daha önce dik çizgilerde vermiştik. Şimdi arkadaşlar eliflerin meyli bu şekilde. Yalnız bu meyil zaman zaman satır yazılarında bazen de hattatın tercihine göre daha fazla yapılabilir. Yani çok büyük bir standardı olmayabilir. Fakat bu ritim bütün harflere yansır. Yani bunu daha fazla meyilli yaptığınızda diğer harflere de o meyle uygun bir şekilde devam etmek zorunda kalırsınız. Şimdi arkadaşlar elifin boyu. Boyu normal meşkte 7 nokta 6,5 nokta civarında göstermektedir ama biliyorsunuz elifte herhangi bir o anlamda sınır yok. Yani yükseklik sınırı yok. Elif bu anlamda biraz kendine has bir özellik taşıyor. Biz burada yaptığımız elifi yaparken oran ve orantılarına dikkat ederek inmeye çalıştık. Bakalım bizim elifimiz kaç nokta olmuş. 3. Bir de arkadaşlar noktalama yaparken nokta formunu, yani o özelliklerini koruyarak noktalama yapmak doğru ölçülendirme için esastır. Yani harfimizi noktalara uydurmayacağız. Pardon, noktayı harfe uydurmayacağız. Yani kimi zaman büyük, kimi zaman küçük yapmayacağız. Harfimizin özelliğine göre doğru noktalarla çalışacağız. Evet, gördüğümüz gibi 3, 6, 7. 7'den bir parça fazla olmuş. Hiç önemli değil. Dediğim gibi zaten çok özel bir standardı yok. Satır yazılarında genelde 6,5-7 civarında tercih edilir. Ama biliyorsunuz 10, 15, 20 noktaya kadar bile elif yapılması mümkün. Celi yazılarda bu tarz çalışmalarda bir üst sınır yok. Yani yerine uygun ve güzel olacağını düşündüğünüz her boyutu elif boylarında kullanabilirsiniz. Şimdi elifin zülfesini tanımlamaya çalışacağım. Bu da çünkü önemli bir husus. Sağ tarafına geçeceğim. Ve bir elif başlangıcı yine yapacağım arkadaşlar. Sadece başlangıç olarak yapacağım elifi. Şuraya bir elif gibi inelim. Söylediğim hususu sakın unutmayın. Başladıktan sonra, yani ilk başlangıçtan sonra sola doğru hiçbir hamlemiz olmayacak. Aşağı ve sağa doğru geleceksiniz. Bu önemli bir husus harflerde. Bütün dik çizgilerde de aynı kuralı uygulamaya çalışın. Şimdi Farklı bir renkle çalışalım. Arkadaşlar Elif'in başlangıç açısı 75'ti. Zülfe için de 75 derecelik bir açıyla koyacağım ama başlangıç çizgimden hafifçe şöyle 3-4'te bir kalem ağzı kadar yani boşluk bırakıyorum. Yukarı çıkıyorum ve buraya kalemimi Elif'e sanki bir çatı yapacakmışım edasıyla şu şekilde koyuyorum bakın arkadaşlar. Buradan çizgi üzerine doğru bir çekiş yapacağım. Çekiş yaparken arkadaşlar miktarımız 2 kalem ağzı, sağ taraftan 2 kalem ağzı olacak şekilde olmalı. Gözümle sağ taraftaki uzunluğu kestirmeye çalışıyorum. Neresi? Burası arkadaşlar. 2 kalem ağzı miktarı olmalı. Bir tık daha uzatalım, tam olsun. Evet. Şu anda 2 kalem ağzı miktarı sağa doğru yaklaştık. Sağa doğru çektik, pardon, yaklaştık demeyelim. Şöyle bir yakınlaştıralım biraz. Evet. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada bir kalemin başlamasıyla beraber bir köşe hasıl oldu. Bu köşe önemli. Bunu kaybetmeyeceğiz. Burada çizginin devamı gibi değil, hafifçe girip çıkan bir boşluk oluşturması gerekiyor. Ve bu çekişten sonra uç kısmını yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir kalem ağzı burası olduğuna göre, burası da iki kalem ağzı olduğuna göre uç kısmı bir kalem ağzı kadar da uç kısmı için bir uzunluk olacağını düşünürsek şöyle koyacağım bakın arkadaşlar. Toplamda 3 kalem ağzı gibi bir uzunluğa geldik. Yukarıdan noktalama, yani tepe noktasından uç noktasına kadar noktalama şeklinde gösterecek olursak bu mesafe 2 nokta şeklinde gerçekleşmesi gerekiyor. Elif zülfeleri yalnız arkadaşlar, her çizginin zülfesi eşit değildir. Kısa çizgilerde kısa zülfeler yapılır. Onları da yeri geldiğinde yine işlemeye çalışacağız. Bakın 2 nokta yüksekliğinde gerçekleşti. Şimdi bu parçanın tabi bir de içeri dönüşü var arkadaşlar. Bu içeri dönüşte bağlantı kısmına doğru artık kalem ucuyla yapabileceğiniz bir parçacık bu. Buradan uç kısmına doğru düzgün bir çizgi ile bağlayalım. Hatta kalem ağzı koyacağım şu şekilde ben. Bakın. Ve birbirine bağlandı uç kısmında sivri. Arkadaşlar tabi yine celi olduğu için biraz tok tutmak zorundayım. Ben burayı çok sipsivri bir bağlantı değil. Hatta ufak bir burada detay var arkadaşlar. Bu son kısmı, yani bu düz gelen kısımdan sonra şuradaki son kısımda bu çizgi hafifçe içeri doğru döner ve diğer çizgiyle birleşir. Yani şuradaki düz çizgiyle birleşir. Böylece ucunda istenmeyen şu şekilde bir sivrilik oluşmaz. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir zülfe, hoş bir zülfe ucu değil. Dediğim gibi gözü rahatsız edecek sivriliklerden uzaklaştırmak için zülfe ucunu hafifçe bükeriz. Bunu celi yazılardaki zülfü uçlarına bakarak görebilmeniz mümkün. Oradan takip edersiniz. Detaylar çok önemli tabi. Siz de bu detayları araştırmaya, sürekli keşfetmeye çalışarak kendinizi geliştirmeye çalışın arkadaşlar. Bu önemli. Evet. Böylece Elif harfinin yazılışı ile ilgili videomuzu tamamlamış oldum arkadaşlar. Dediğim gibi her harfi tek tek çekerek videolarımıza devam edeceğiz. Bu arada 2000. takipçimiz de kanalımıza geldi, abone oldu. Teşekkür ediyorum ilginiz için. Sizlerden gelecek talepleri de ayrıca değerlendirebileceğimi söyleyeyim. Zaten bu harfler konusuyla ilgili talepler doğrultusunda hazırlamış oldum Elif harfinin yazılışını. Yine özel olarak da videolar hazırlamaya çalışacağım. Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.